Kahraman. Kahraman. Neredeyim ben?
Elif Hanım.
Ne oldu bana? Bana kahramanı çağırın. Kahramanı çağırın.
Dedim ya Maksut Bey, çok fazla ümitlenmeyin. Beklemek tek çare.
Maksut Bey! Doktor Bey!
Elif'ime bir şey oldu doktor. Elif'ime bir şey oldu!
Hasta uyandı. Elif Hanım gözlerini açtı.
Ne diyorsun ablacığım? Gerçek Elif'im uyandı mı? Elif'im, güzel gözlüm hoş geldin. Elif'im bunlar uyanmayacak dedi ama ben inanmadım. Uyanacak dedim. Allah'ım sana şükürler olsun.
Maksut. Yaklaşma. Sakın. Sakın yaklaşma.
Ne yaptın bana? Ha? Ne yaptın bana? Kıpırdatamıyorum. Ne yaptın bana? Niye kıpırdayamıyorum ben? Ne yaptın bana?
Doktor bir şey yap!
Elif Hanım sakin olun. Bir kaza geçirdiniz. Ama şimdi...
Dokunma! Dokunmayın bana! Kocamı çağırın! Kahramanı çağırın! Kahramanı çağır!
Tamam, tamam yormayın kendinizi.
Ah! Ah! Ne yaptın bana? Ne yaptın? Kıpırdayamıyorum. Ah! Ne yaptın? Ah!
Arabayla uçtum denize. Ben canımı hiçe saydım, suya daldım çıkardım seni.
Sen yaptın. Bir araba ateş etti. Sen yaptın o kazayı, sen yaptın.
İki gözüm önüme aksın ki ben sana bir şey yapmadım. Ben senin hayatını kurtardım. Sonra getirdim buraya, sardım sarmaladım, aylardır sana bakıyorum.
Aylardır mı? Bebeğim, bebeğim aylardır annesiz mi büyüyor? Bensiz mi büyüyor? Maksut yalvarırım yapma. Beni ondan ayırma ne olur. Yardım edin. Nasıl insanlarsınız siz, yardım edin bana. Yardım edin, bir şey yapın.
Olmaz Elif, yapamam. Ya ben sen iki kelam konuş, gözlerini aç diye yapmadığım kalmadı. Bak hele buraya. Hastaneye çevirdim burayı. Olmaz. Yapamam.
Bırak beni. Bırak gideyim. Bırak halime gideyim. Bırak beni.
Maksut Bey, siz dışarı çıkın hadi.
Olmaz doktor. Elif'i bırakmam.
Muayene edelim, tekrar gelirsiniz.
Hasta zaten şokta. Daha fazla sinirleri bozulmasın.
Merak etme Elif. Ben buradayım. Merak etme.
Biz size haber veririz.
Dokunmayın. Dokunmayın bana, siz onun adamısınız. Dokunmayın bana. Bırakın oğluma gideyim. O daha çok küçük, bana ihtiyacı var. Kahramana haber verin.
Ah inatçı Elif, ah.
Kahraman bana yardım.
Gözümün nuru. Sen bana geri geldin ya. Ben artık dünyaları yıkarım.
Kahraman. Yalvarırım haber verin. Kahraman gelsin. Kahraman gelsin. Kurtar.
Unutacaksın Elif'im. Kahraman da unutacaksın. Sen ölümden döndün bana baktın ya. O kahraman itini de unutacaksın.
Kapkaranlık bir odadaydım. Bir adım sonrasını bile göremediğim bir dünyam vardı. Umudun yok olduğu günlerim. Aşkımı sonsuzluğa gömme çabalarım. Kalbimle savaşım vardı benim. Kahraman bana yasaktı. Şimdi ise bir masalın içindeyim sanki. En olunmazın olduğu bir masal. Mucizelerle dolu. Kahraman, oğlum, ailem, hayat, her şey güzel. Ama nedense içimde bir his, susturamadığım bir ses var. Biri bana hep bitecek diyor sanki. Bunlar son iyi günler. Öyle olmaması için her gece yalvarıyorum Allah'a. Bozma diyorum, kıyma bize. İzin ver gözleri gözlerime her daim değsin. Bozma, ellerim ellerinde kalsın. Bozma, aşkım sonsuza kadar sürsün. İçime umut ve aşk salan kahramanı benden alma.
Kahraman. Sevdiğim. Sen benim sonsuzluğumsun.
Sultan Hanım yapma ne olur. Allah'ın gücüne gidecek.
Elif'in de kaderi buymuş. Çok gençti. Ama bak Sultan Hanım Nazlı'nın yanında.
Ateş düştüğü yeri yakıyor. Sultan Hanım'ı anlamanız mümkün değil. Onu hiçbir şey teselli edemez. Bırakın ağlayarak acısını döksün.
Of.
Yavrusuna doyamadan gitti gül yüzlüm. Doyamadan gitti.
Oldu. Teşekkürler.
Ah yavrusuna doyamadan gitti gül yüzlüm.
Ah, Defne, kızım bak herkes gitti. Sen git evine istirahat et.
Yok benim bir işim. Toprakla ilgilenirim biraz.
Sen toprakla ilgilenemezsin. Bütün bu konak senin olsun. Bütün dünya da senin olsun. Kızımı ver bana. Sen öldürttün o adamı değil mi kızımı ha? Sen kıydın kızıma.
Ay Sultan Hanım ne ayıp, ne biçim laf bunlar.
Katilsin sen. Katil!
Ah yeter! Kahraman katili buldu. İbrahim suçunu itiraf etmiş, hapsi boyladı. Aylardır beni suçluyorsunuz. Acınız var diye sesimi çıkartmadım. Ama yeter!
Ha, benim için yani öyle mi? Sinsi. Eğer susuyorsan suçlu olduğun için susuyorsun.
Ben hiçbir şey yapmadım kızınıza. İbrahim kendi söylemiş. Sırf size yaklaşmak için benim yanımda işe girmiş. Elif'i de sizden intikam almak için öldürmüş. Bırakın beni suçlamayı. Onun ölümünden asıl siz sorumlusunuz Sultan Hanım. Elif bugün hayatta değilse sırf siz kocanızı öldürdüğünüz için hayatta değil. Sus! Sus! Yeter!
O adamı işe sen almadın mı ha? Sen öldürttün işte kızımı. İki düşman bir olup yok ettiniz kızımı. Ama Allah'ım ikinizin de cezasını verecek.
Ne oluyor burada?
Hadi anne.
Sultan Hanım, bir sakin olun.
Bıktım artık. Suçlanmaktan bıktım artık.
Bırak hadi gidelim. Ne hali varsa görsün.
Günahsız yavrumu kopardınız bebeğinden. Allah hepinizin cezasını verecek. Hepinizin. Yukarıda Allah var, Allah!
Sultan abla. Gel abla.
Neden aldın kızım benden? Neden aldın?
Hepinizden özür dilerim. Benim yüzümden yaşadığınız tatsızlığa bakın. Çok üzgünüm.
Neyse neyse. Olan oldu artık. Sen de üzme kendini. Kadın ne dediğini bilmiyor.
Ben zor günlerinizde yanınızda olmak istiyorum. Hiçbir kötü niyetim yok ki. Ama Sultan Hanım yine beni suçladı.
Ay sen de bir susmadın ama Defne. Başını sallayıp geç. Ne muhatap oluyorsun ki?
Duymadın mı Şükran? Bana resmen katilsin dedi. Ne yapsaydım?
O bence yine de ayıp oldu acılık adına. Ama tabii sen her şeyin en iyisini bilirsin zaten. Tamam ben sustum.
Hay Allah'ım yeter artık Şükran, uzatmayın ama.
Nereden bilebilirdim ki İbrahim Elif'in kardeşi olduğunu? Adam sinsi sinsi içimize kadar girmiş. Hareketlerinden hoşlanmadığım gün kovdum zaten.
Bilemezdin tabii kızım. Lakin bir hususta hatalısın. Kendi başına şoför almayacaktın. Keşke kahramana soraydın. Araştırır, doğru düzgün birini işe alırdı.
Kahramanla boşanmıştım. Onu arayıp rahatsız etmek istemedim. Benim ne kadar zor günler geçirdiğimi biliyorsunuz. Araştırmak aklıma gelmedi. Hepinizden çok özür dilerim.
Üzülme kızım. Biz seni tanıyoruz, biliyoruz. Allah senden razı olsun. Her gün gelip gidiyorsun. Herkese yardımcı oluyorsun.
Ancak vücudundaki hasarı anlayabilmemiz için tam teşekküllü bir hastaneye götürülmesi gerek.
Doktor, Elif bu evden çıkmayacak. Anladın? Ne yapacaksan yapacaksın, bu evde yapacaksın.
Mümkün değil. Tetkiklerin yapılması lazım. MR, tomografi.
Ya uyanmaz diyordun, uyandı. Hani mucizeydi? Şimdi bu da olmaz diyorsun. Demek ki oluyormuş ha. Bak, beni iyi dinle. Elif'imi bu evde iyileştireceksin. O şekil yani.
Maksut Bey, mecburuz, keyfimden değil. Acil bir müdahale gerekebilir. Şu an zaman bile kaybediyor olabiliriz. Yürümesi, hareket edebilmesi için bir şansı varsa elinden alıyor olabilirsiniz. Karar sizin.
Artık buna ihtiyacınız kalmadı.
Ne zamandır buradayım? Maksut aylar oldu dedi, doğru mu?
Yaklaşık 2,5 aydır komadaydınız.
2,5 ay mı? 2,5 aydır oğlum bensiz mi büyüyor? Oğlum, oğlum toprağım. Bıraktığımda minicikti. Büyüdüğünü göremedim. Sarılıp sarmalayamadım onu. Oğlum. Oğlum yardım edin bana. Yardım edin ne olur, beni buraya hapsetmesine izin vermeyin. Yardım edin. Kahramanı arayın. Gelip beni kurtarsın. Bulsun beni. Neredeyiz biz şimdi? İstanbul'da mıyız hala? Biliyorum. Biliyorum Maksut sizi tehdit ediyor. Ama korkmayın ne olur. Kahraman sizi de korur. Sizi de kurtarır.
Artık uyandığınıza göre normal yemek yiyebilirsiniz.
En azından telefonunuzu verin bana, ben arayayım. Hiç insaf yok mu sizde? Görmüyor musunuz halimi? Burada olmak istemiyorum ben. Yardım edin, yardım edin bana. Toprak. Toprak kahraman.
Hiçbir şey yememişsiniz Kahraman Bey. Kıymet Hanım gönderdi.
Sağ ol Selim. Canım istemiyor. Teşekkür ederim.
Sen bırak kardeşim.
Afiyet olsun.
Kahraman, aç kalmanın bir şeye faydası varsa söyle, ben de yemeyeyim. Bak dede, acım büyük, farkındayım. Ama senin de fark etmen gereken bir şey var. Kıymet anne de, Ziya Baba da seninle birlikte kahroluyorlar. Etme. Hem Elif de senin toparlanmanı isterdi. Böyle üzülmeni, yarım kalmanı değil.
Ama kaldım dedi. Yarım kaldım. Paramparça kaldım. Ben Elif'in bir yerlerde nefes aldığını biliyorum. Beni beklediğini biliyorum Celal. Zaten içimi parçalayan şey de bu. Onu bulmam lazım.
Kardeşim, onu bulmanı ben de çok isterim, inan. Ama ömür boyu da böyle bir umuda bağlı yaşayamazsın ki.
Eğer o umut yaşamanı sağlıyorsa bağlanırsın. Herkes Elif'in öldüğünü düşünüyor. Belki sen de düşünüyorsun. Tamam. Bir şey demiyorum da ben öyle düşünmüyorum işte. Celal, o bir yerlerde beni bekliyor. Onu bulacağım. Bunun için bir dedektiften yardım almayı düşünüyorum Celal.
Allah'ım ne olur yardım et bana. Ne olur yardım et. Kahramana kavuşayım, oğluma kavuşayım.
Elif'im, nasılsın? İyi misin?
İyi olmamı istiyorsan Maksut, bırak beni gideyim.
Ben seni bu halde nasıl bırakayım? Ha? De bana nasıl bırakayım bu halde?
Senin hiç insafın yok mu? Ha? Görmüyor musun şu halimi? Bana nasıl eziyet ediyorsun? Benim bir oğlum var Maksut, bir kocam var, bir yuvam var. Oğlum bensiz ne halde, nereden bileyim ben? Kahraman delirmiştir, hem her yerde beni arıyordur. Benim onlara, onların bana ihtiyacı var.
Yok Elif'im yok. Senin tek ihtiyacın olan şey sevgi. O da bende gani. Bak göreceksin, sevgimle iyileştireceğim seni. Son nefesimde de seni iyileştirmek için uğraşacağım. Ondan sonrası ebedi mutluluk zaten.
Niye anlamıyorsun? Hı? Ben seni sevmiyorum. Seni istemiyorum.
Tamam. O güzel nefesini boş harcama. Bak koskocaman dünya. Bir sen varsın, bir de ben. Mutlu bir yuva kuracağım bize. Ama önce iyileşeceğim. Hastaneye gideceğiz. Ama orada ses etmeyeceğim. Uslu duracağım. Ha? Anlaştık mı? Söz mü?
Dokunma bana.
Elif.
Ben seninle hiçbir yere gelmem. Duydun mu?
Elif.
Dokunma! Maksut bırak beni artık, yeter! Yeter, istemiyorum seni, bırak! Bırak beni artık, bırak Maksut! Kahramanı çağır. Kahramana götür beni. Ne olur kahramana götür. Yardım edin bana! İmdat! Bırak beni! Bırak beni!
Elif'im kurban olayım yapma.
Yardım edin, yardım edin, Allah kahretsin.
Seni burada kimse duyamaz.
Seni o kadar çok özledim ki kahraman. Oğlumu o kadar çok özledim ki.
Kahraman çok güzel.
Güzel karıma doğum hediyelerinden bir tanesi.
Seni öpmek, koklamak, sana dokunmak çok güzel.
Gel beni bul ne olur. Ne olur duy sesimi. Bul beni. Bul kurtar. Bul kurtar, dayanamayacağım. Dayanamayacağım, bul kurtar beni.
Aynı göğün altında nefes aldığımızı biliyorum Elif. Eğer sana bir şey olmuş olsaydı kalbim susmazdı. Şu an sessiz. Beklemede. Yaşadığını biliyorum. Neredesin Elif? Neredesin?
Bırakın oğluma gideyim. Yardım edin!
Yeter Elif'im yeter. Sus, bağırma. Buradan seni kimse duyamaz. Benden başka kimse sana yardım edemez.
Ya defol git ya da bırak beni.
Elif, elimdesin. Buradan sana çıkış yok. Buradan da çıkış yok. Anladın mı? Bak yemin ediyorum seni öldürürüm. Hem herkes seni öldü biliyor zaten. Kimse yakama da yapışmaz. Sonra da gider seni elimden alan o kahramanın oğlunu öldürürüm. Senin o ellerimle boğarım. Bana gönül gözünle bakmazsan yakarım herkesi. Sonra da kafama sıkarım.
Maksut hayır. Yalvarırım dokunma onlara. Yalvarırım bırak onları, dokunma, hiçbir şey yapma.
O zaman laf dinleyeceksin Elif. Anladın? Eskiden de o sana kıyamazdım. Ama artık devran değişti. Olsun ki ikisini de öldürürüm.
Hayır.
Ben senin için gözümü kırpmadan ölüme atladım kızım. Gözümü kırpmadan suya atlamışım ben. Varımı yoğumu ayağın altına koymuşum. Ama sen hançeri çıkartıp benim gönlüme saplayıp canımı yakarsan işte o zaman çıldırırım. Anladın mı? Bak kızım, sana iki şık. Ya bağırıp çağırmaya devam edersin, üçünüzün eceli olursun. Ya da uslu uslu oturup tedaviyi kabul edersin. Şimdi de bana. Hangisi?